Arkadaşlar merhabalar. Uzun bir aradan sonra yeni bir görüntüyle sizlerleyim. Bugün 12 yıllık yol arkadaşım Same Frutteto 80 ile yollarımızı ayırdık. Arkada gördüğünüz aslan parçasını kısmetse satın aldık. Yeni nesil gördüğünüz gibi Same Frutteto 105 platform LS modeli. Farmotion motor, yeni nesil motor biliyorsunuz ben yaklaşık bir yıl önce bu traktörün 80.4'ünü tanıtımını yapmıştım sizlere. Artık 105'likleri de Türkiye'ye birkaç aydır gelmeye başladı biliyorsunuz. Bize de Allah nasip etti. Çok şükür biz de yine Same markasıyla yolumuza devam ediyoruz. Traktör bugün geldi. Birkaç saat önce teslim aldık. Bu bir ön tanıtım videosu gibi olacak. Tabii ki biliyorsunuz kanalımda detaylı videolar çok paylaşıyorum. Yine detaylı Frutteto 105'in platform serisinin, yeni neslin, tamamen yenilenmiş motor ve gövdenin bütün detaylarını sizlere aktaracağım. Yakın bir zamanda bunun detaylı bir videosunu, incelemesini yapacağım arkadaşlar. Şimdi bir ön inceleme yapalım hep birlikte. Şöyle bir genel dış görünüşüyle başlayayım isterseniz. <clears throat> Gövde yüksekliği bir önceki nesille çok yakın. Bir tık daha böyle yüksek gibi geldi bana ama genel manada çok yakın gerçekten. Önce genel bir çekim yapayım size. Detaylıyı <clears throat> daha sonra yapacağız. Evet, özellikle arka bölüm artık kurt ağzı geliyor. Yan kollar, asansör çeki, altı hidrolik çıkışı yine bunda var. Benim aslında detayları sonra vereceğim dememe rağmen yine de detay vermeyi severim. Şimdi bile detayları veriyorum. Traktör 106 beygir güç üretiyor. Bahçe tipi zaten hepiniz bildiğiniz üzere. 106 beygir gücü ve 433 Nm tork değeri var. Gerçekten çok etkili. Önceki nesil 80'lik Fruttetto'muz biliyorsunuz 3 silindirdi. Bu ise 4 silindir arkadaşlar. Çekişte tabii ki ciddi ciddi fark olacak. İlk gözüme çarpanlar yine Same kaliteden vazgeçmez. BKT ile geliyor lastikleri. Ön ve arka. Yine benim de daha önceden size anlattığım gibi en bana göre ideal lastik ölçüsü olan 380 70 28 arka, 280 70 20 ön lastik ebatlarıyla geliyor. Şöyle Birkaç fark var. Önce şuradan bahsedeyim. Hemen ilk bakış videosu yapalım. Burada bu traktörde AdBlue var. Şöyle AdBlue dolumu buradan. Yakıt deposunu yüzlükte, daha doğrusu <laughs> ağzımız yüzlüğe alışmış ama 105 bu. Bu seride yakıt tankını buraya aldılar. Yan tarafta. Aynı traktörün 80'liğinde ise yakıt tankı eski konumunda, AdBlue'nun olduğu öndeki kaporta bölümünde arkadaşlar. Şöyle ilk gözüme çarpan en belirgin farklar diferansiyel kilidi ve 4 çeker artık düğmeli. Yan kumanda kolların görünüşü tamamen değişti. Lift otomatik artık bu traktörlerde gelmiyor. Sadece manuel indirip kaldırma geliyor. Bunun güvenlik amaçlı olduğunu söylüyor sana yetkilileri. 80'liğinde kuyruk mili aktif ettiğimiz tuş burada düğmeli olmasına rağmen yüzlüğünde düğmeli değil. Yine manuel, onu da sol tarafa almışlar. 540, 750 ve 1000 olmak üzere 3 seçenek hala var. Orada görüntü biraz bozuldu. Bu şekilde arkadaşlar. Tabii çağın gerektirdiği şeyler USB, şarj ve telefon tutucu gibi güzel, memnun edecek özellikleri var kullanıcısını. Traktör <clears throat> dediğim gibi bugün geldi bize. Bu bir tanıtım videosuydu. Videonun sonunda tabii ki fiyattan da bahsedelim. Bugün itibariyle 30 Eylül 2023 itibariyle bu traktörün satış fiyatı, liste fiyatı 1.679.000 TL. İşte tabii takastır, nakittir, kredidir, ödeme seçeneklerine ve karşılığı vereceğiniz mala göre fiyat değişebiliyor. Fakat liste fiyatı bu şekilde. Önümüzdeki ayda %5 bir zam bekleniyor. Bunu da buradan <laughs> duyurmuş olalım. Bu şekilde arkadaşlar. Çok uzun olmamakla birlikte bir kısa bir süre sonra detaylı tanıtım videosunu sizlerle paylaşacağım. Henüz çok yeni. Benim de onunla birlikte öğreneceğim yeni şeyler var. Özellikle de motor sesini çok beğendim. Yoldaki gidişi gerçekten ivmelenmesi çok farklı. Bunların detaylarını bir sonraki videoda anlatacağım arkadaşlar. Her zaman dilediğim gibi tüm çiftçilerimizin kazandığı yıllar olsun inşallah. Allah herkesin gönlüne göre versin ve hepinize isteyenlere kısmet olsun diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşürüz arkadaşlar.